Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'de altı yüz doksan dört milyon tonluk rezerv topraktan fışkırıyor, Çin'den flash teklif geldi. Değerli izleyenler, geçen yıl Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırarak beş virgül doksan üç milyar dolar ihracata imza atan maden sektörü bu yılda yeni rekora imza atmaya hazırlanırken, Türkiye'nin nadir toprak elementleri dünyanın ilgisini çekmeye devam ediyor. Edinilen bilgilere göre, dünyanın en büyük ikinci N T E rezervinin tespit edildiği Eskişehir'in Beylikova ilçesindeki bölge, N T'leri işleme konusunda ilk sırada gelen Çin'in radarına takıldı. Çin'in madenlerle ilgili devlet iştiraklerinden biri, Türkiye ile temasa geçerek Beylikova'daki N T'leri ham madde olarak ithal etmek istedi. Türkiye'den ham madde alımı için olumsuz cevap alan Çinli kurum, ikinci bir teklifle geldi. Çinli yetkililer, bu defa Türkiye'de N T'leri işleyecek teknoloji olmadığını belirterek, Türkiye ile ortaklık kurup bu teknolojiyi getirmek istediklerini aktardı. Çin firması ile Türk yetkililerin ortaklık konusundaki görüşmelerinin devam ettiği öğrenildi. İstanbul Maden İhracatçıları Birliği, İ M İ B tarafından üyelerine yönelik düzenlenen sektörel istişare toplantılarının ikincisi Bursa'nın ardından Eskişehir'de düzenlendi. Eti Maden Kırka Boraks tesislerinin de ziyaret edildiği organizasyonda İ M İ B Yönetim Kurulu üyesi Metin Çekiç, Beylikova'daki son durumu anlattı. Eskişehir'in Türkiye açısından önemli bir madencilik şehri olduğunu kaydeden Çekiç, Beylikova'daki hikaye bin dokuz yüz elli dokuzda başlamış ve bu araştırmalarda üç yüz seksen dört bin ton toryum madeni bulunmuş. Daha sonraki araştırma süreçlerinin yanında toryumun yanı sıra barit, florit ve diğer N T'ler tespit edilmiş. Hacettepe Üniversitesi'nin Ar-Ge birimi ile yapılan tespit çalışmaları iki bin yirmi birde tamamlanmış. Çin, sekiz yüz milyon ton rezerv ile dünyada birinci sıradayken, Beylikova'da bulunan rezerv altı yüz doksan dört milyon ton ile ikinci sırada. Şu anda gelinen noktada Beylikova'da yıllık bin iki yüz ton kapasiteli bir pilot tesis kurma çalışması var. Tesis, endüstriyel hale geldiğinde yıllık beş yüz yetmiş bin ton kapasiteli olacak. Burada yetmiş bin ton barit, yetmiş iki bin ton florit ve bunların yanı sıra diğer N T'ler ve toryum madeni ayrıştırılacak. Dünyadaki on yedi nadir toprak elementinin onu Eskişehir'deki Beylikova ocağında mevcut. Bu elementler hibrit motorlardan cama, seramikten uçak alaşımına kadar onlarca alanda kullanılıyor. Hatta NASA'nın roketlerinde dahi nadir toprak elementleri kullanılıyor dedi.